Bir çocuğa siz kalkıp ana, ana muhalefet partisi liderine bir çocuğun o şekilde eline mikrofon verip o e, bir şekilde yapılan o hakareti de gülümseyerek e, e, izliyorsanız orada e, iktidarın bütün önemli e, şahsiyetleri olarak. E şimdi bir tersini düşünün. Burada muhalefetin bir yerde bunu mesela iktidara yönelik yaptırdığını düşünün. Orada hangi savcılar harekete geçerdi soruyorum size. Hangi e, galeyan kopardı? Hangi e, korkunç basın toplantıları, demeçler, işte e, yargıyı harekete geçireceğiz. Siz rahat rahat izlediniz mi onu Abdülkadir Bey?
Bedri Bey. Be- Bedri Bey.
Bakın o
İçiniz bir saniye.
Dur.
Ne olur bir cümle.
Bedri Bey.
Siz, ben sizi dinleyeceğim. Bakın Sayın Soylu ne demişti? Ee, bu geçtiğimiz hafta Sedef Kabaş'la ilgili e, izlediğimiz e, polemikte, tartışmada. Benim olduğum bir ortamda biri say, galiba Sayın Soylu dedi bunu. Benim olduğum bir ortamda Sayın Kılıçdaroğlu hakkında biri bunu...
Numan Kurtulmuş,
Numan Kurtulmuş. Çok pardon. Ben de o yüzden tereddüt ettiğim için sordum size. Ee, Sayın Numan Kurtulmuş bunu dedi.
AK Parti e, Genel Başkan Vekili
Evet, evet. Sayın Numan Kurtulmuş bunu dedi.
dedi ki benim bulunduğum bir ortamda Sedef Kabaş'ın e, sözlerini aynısı eğer e, Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik söylenmiş olsa ne yapıyorsunuz, niçin hakaret ediyorsunuz, lütfen susun derim dedi.
Evet. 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 Şimdi mesela orada hiç ki diyelim ki o çocuğa diyelim ki bilinmeden verildi o mikrofon. Hadi oğlum söyle demeden verildi. E şimdi biri de çıkıp aman oğlum bir daha sakın böyle şeyler söyleme. Onlar da bizim saygın siyasilerimiz. Biz hepimiz birbirimizi seviyoruz. Türkiye için doğruyu arıyoruz dediler mi?
Be, Be, Be,
Demediler. Yani yapılan, ortaya atılan bütün sözlerin maalesef geçen hafta e, Sedef Kabaş'la ilgili yapılan tartışmada o programı ve moderatörü e, ve e, Sayın Kabaş'ı vesaire o, e, o ortam ve o kelimeler üzerinden eleştirenlerin ne kadar samimi olup olmadıklarını görmüş olduk.
Bedri Bey.
Yani e, şimdi burada
Bedri Bey.
Bir Abdulkadir Selvi'yi dinleyelim.
bir son cümlemi söylüyorum bakın. Bir insan hem devlet başkanı, hem hükümet başkanı, hem A K P başkanı olduğu zaman bu şuna gelir. Farz edelim ben hem Türkiye Futbol Federasyonu Başkanıyım, hem Merkez Hakem Komitesi Başkanıyım, hem de Fenerbahçe Başkanıyım. E şimdi burada bir e, e, kimin kim haklı, kim haksız, hakemleri kim atıyor, E, kararları kim veriyor? E, e, burada bir güç karmaşasından doğan bir kaos ve bir e, tarafsızlık e, e, sorunu var mı yok mu?
Evet Bedri Bey.
Soruyorum size.
Bedri Bey, şimdi bu bir sistem değişikliği. Hiç kendinizi zorlamayın. Doğruya doğru, yanlışa yanlış.
Bu doğru bir bu doğru bir sistem mi yani?
Tersinden gidin, tersinden gitmeye, düzünden gitmeye, Sedef Kabaş'ın söylediklerini
Bu saydığım sistem doğru mu?
Ama siz sizin söylediğiniz gibi değil o sistem.
savunmaya kalkışmaya, çocuğun söylediklerini yermeye
Tam öyle.
Yok yok değil.
kalkışmaya falan hiç gerek yok. Yanlış yanlıştır. O çocuğun orada söylediği yanlıştır. Hiç bunu savunmanın bir anlamı yok.
Kimsenin onu durdurmaması yanlış mıdır?
Biz kime? Şimdi orada çocuk spontane bir şekilde mikrofonu isteyip ben orada
Evet.
Yanlış.
aman çocuğum sen bunu söyle, sen bunu söyle değil.
Nasıl nasıl girdi oraya? Ee, Abdülkadir Bey nasıl girdi?
Ben onu canlı olarak yayını izliyorum.
Cumhurbaşkanının yanına kadar nasıl sokuldu?
Orada çocuk, orada sürekli çocuk orada ağlıyor, ulaşmaya çalışıyor.
Nasıl sokuldu o çocuk oraya?
Zannediyorum annesi ya da bir yakında çocuğu ulaştırmaya çalışıyor. Bu tür olaylarda bakın hep sorunlar şöyle doğru değil.
Tamam da o mikrofonu vermek doğru mu? Sorunu olabilir.
Onu söyleyeceğim, onu söyleyeceğim, onu söyleyeceğim.
Sayın Cumhurbaşkanı çocuğu çağırıp dinleyebilir. Ne kadar güzel olur.
Bu tür, bu tür programlarda spontane şeyler her zaman problemlidir. Ben o çocuğun söylediğini doğru bulmadım. Ve o çocuğun söyledikten sonra da çıkıp bu çocuğun söylediği yanlıştır. Kemal Kılıçdaroğlu için değil, hiçbir kimse için bu ifadeyi kullanmaması gerekirdi denilmesi de gerekirdi.
Onun da ötesinde bir şey var.
Hiç kendimizi
Bakın,
Ya bir söylesin ya bir
zorlamayalım.
demokrasi gelişmiş bir ülkede bir cümle ilave edeyim.
de Zeki Bey. Zeki Bey bir dakika hayır hayır ya Zeki, adam bir sözünü bitirsin ya, bir şey söylüyor.
Tamam. Yani bu, bu yanlış bir
Güzel bir şey söylüyor yani Allah Allah, kötü bir
Evet.
bu yanlış bir şey.
şey söylemiyor.
Hiç kimse için söylenmemesi gerekir. Tabii ki çocukların o kürsüye çıkarılıp mikrofonla konuşması da yanlıştır.
Abdülkadir Bey, sizi tebrik ediyorum. Demek bravo. Tamam.
Çocuğun yeri o değildir. Ailesi zorladı.
Tamam, bravo. Ama mesela
Cumhurbaşkanı işte çocuklar orada geldiğinde kırılmasında özel bir ilgi gösteriyor ama o çocukların yeri orada değil. O mikrofondan söylenen sözler de doğru değil. Kimin için söylenirse söylen.
durdurulmalıydı, e, e, özür dilenmeliydi, tavsiye edilmeliydi.
Şimdi buyurun.
Hiçbiri yapılmadı.
Söylendikten sonra,
Şimdi buyurun.
Bir ilave yapacağım.
söylendikten sonra yanlış olduğu ifade edilirdi.
Karşı değilim. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Size katkıda bulunacağım.
Buyurun.
Yani demokrasi, hukuku gelişmiş bir ülkede olsa o çocuğu devlet alır, o aileye bile vermez. Yani o çocuk, yani bu çocuğu o duruma sokarken devlet müdahale eder.
Yok canım o kadar da yapmayın. Peki İsmet Bey bir şey söyleyecek galiba.
Şimdi bu Trabzon'daki olayı konuşuyoruz da bunun aması fakatı falan yok. Yanlış yanlıştır. Hatta e, Erdoğan orada anında refleks vermemesi de Erdoğan'a artı değil eksi yazmıştır. Yani bunu tartışacak bir tarafı yok. Bana göre e, durum odur.
Peki.
Orada keşke anında özellikle Erdoğan'ın etrafındakiler orada e, sıcak ortamda durumu anlamasa bile etrafındaki danışmanları hemen olaya anında müdahale etmesi gerekirdi ve olayı bir şekilde tatlıya bağlamak ve toplumdaki olumsuz havayı da değiştirmesi gerekirdi. Bu AK Parti'nin de lehine olurdu ayrıca.
Yaşar Hoca.
Şimdi kısa bir şey söyleyeceğim diğer konuyla ilgili.
Şimdi hep bu tür konularda bakın Türkiye'de ben yetmiş sekizden beri siyasi partileri ve Türkiye'de iktidarları izlemeye çalışırım. Yolsuzluklar yok mu? Her dönemde yolsuzluklar yapıldı, büyük oldu, küçük oldu, hepsi oldu. Fakat bu tür altı boş e, iddialar veyahut da boş demeyelim de altı doldurulmamış iddialar o yolsuzluk yapanların da yolsuzluklarının açığa çıkmasını engelledi. Bakın çok net söylüyorum. Eğer altı doldurulursa bir şey ortaya attığınız zaman arkasının geleceği ve e, bundan sonuç alacağı ortaya net bir şekilde çıkarsa diğer yolsuzluk olaylarının açığa çıkmasını da önünü açar. Boş bıraktığınız zaman onların da örtülmesine yol açıyorsunuz. Toplumda çok yaygın bir şey var. İşte çok yolsuzluk yapıldığına ilişkin e, iddialar var. Belediyelerle ilgili var, hükümetle ilgili var, diğer ihalelerle ilgili var. Bu kadar çok ihale yasası niye değişti diye soruluyor. Bunların hepsi var. Ama altı dolu at, şey yapmazsan, destekleyip yargıya e, bu belgeleri verip sonuç almazsan diğerlerinin de önünü kapatıyorsun. Böyle de bir olumsuz sonuç doğuruyor bana göre.
Peki. Peki. Çok teşekkürler. Var mı sizin ekleyeceğiniz bir şey?
Yani bu so, şu sosyal medyanın bir başka yanı var.
Çünkü başka bir konuya geçeceğim.
Bir kere çok hızlı hareket ediyor. Nereye, kimin zihnine, ne zaman, ne kadarlık kısmıyla isabet edip yerleşiyor bilemezsiniz. Bir kişi hakkında bile. Düşünün, bir empati yapın. Sizinle ilgili. Çırpınıyorsunuz ki bu yalandır. Çırpınıyorsunuz ki bu hakikat dışıdır.
Biz çırpınmayı çoktan bıraktık.
Evet. <laughs> Hayır yani gidiyor ve üç kişinin ya üç kişi en azı bir kişi bile olsun. Zihninde bu yer ediyor. Bu, bu rahatsız edici bir şeydir ya.
Öyle.
Şimdi dolayısıyla burada kesinlikle bir düzenleme şarttır.
İn, intihar eden var.
Bu bir, bu bir, bu bir hakikat mücadelesidir. Bunu unutmayalım. Yani çok bilinen bir söz vardır ya hani, bu tam da bu sosyal medya alanına uyuyor. E, hakikat, gerçek çizmesini giymeden yalan dünya iki kez dolaşır.
Dolaşıyor zaten.
Dolaşıyor.
Twitter'da öyle, evet.
Şimdi o açıdan e, burada bütün mesele fikrin kısıtlanması değildir. Fikre dayalı eleştirel durumun kısıtlanması değildir. Bunu zaten yapamazsınız da. Yani bu çağda bu teknikle de yapamazsınız da. Ama pekala hak, hakareti, yalanı, iftirayı engellemek zorundasınız. Bu suçtur. Böyle bir şey olabilir mi?
E, hatırlayacaksınız e, rahmetli Ecevit, ki ben Türkiye'de kendisini en çok eleştiren kişilerden biriyim kesinlikle. Sayın e, Demirel, Sayın Türkeş, bütün siyasi rakiplerine sayın diyerek e, siyasete bu e, nezaketi e, getirmiştir ve bu takip edilmiştir, bu uygulanmıştır.
E, çok önemli bir e, bir konu ve şu fotoğraf hala görmeyen varsa e, Demirel'in e, işte elinde Ecevit fotoğrafı ve bayrağı olan e, genç çocuğu, ben Ecevit'e selam yollamak istiyorum diyen e, genç e, çocuğu buyur gel söyle selam Ecevit'e bakalım diye kucağına önüne alması.
Peki.
İşte e, Türkiye'de belki görülmesi gereken e, tablo bu. Şayet gerçekten birbirine Demirel ve Ecevit kadar karşıt ve o dönemlerde e, kelimeyi yanlış kullanmayayım, kanlı bıçaklı demeyeyim ama hani en soğuk, e, şiddetli siyaset, siyaset, e, siyasi rekabet yaşayan insanların bile üslupları da şu tavırları da e, çok farklıydı.
Şiddetli rekabet.
Yalnız Bedri Baykam, ben o fotoğraf çok güzel bir fotoğraf. Gerçekten çok beğendim. Bugün başka yerlerde de gördüm ama şimdi konjonktürü iyi görmek lazım. O Demirel'in çok erken dönemi, Abdulkadir Selvi de belki onu söyleyecektir. At
Ben İsmet Paşa dönemini dahil hatırlıyorum.
E, Demirel'in Demirel'in çok erken dönemi değil.
Hayır, o bayağı erken dönem evet. Demirel.
Demirel'in erken dönemi altmışlar.
altmışlarda o fotoğraf.
Hayır, o fotoğraf altmışlarda değil.
Ecevit yok orada.
Ecevit var. Hayır, buyurun, Ecevit var.
Hayır, bir daha bakın.
O, o fotoğraf e, yetmişler, yetmişlerin e, o, o ortası zaten Demirel'in saçından ve genelinden de görebiliyorsunuz.
O var mı Ecevit? Ha, yetmişler o zaman.
Ecevit var, e, altı
Pardon.
Ecevit C H P
Çok
okun ortası.
yetmişten
özür dilerim.
Evet.
sonra genel başkan oldu.
Yani Ecevit genel başkanken.
Tamam, tamam. Evet, peki, pardon, özür dilerim.
Yani.
Ben yanlış görmüşüm. Peki, ama yani her zaman öyle çok nezih geçmemiştir yani Demirel Ecevit
Ama ama keş, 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 keşke
Tabii
kavgaları.
keşke o nezaketlerini on iki Eylül'e giderken seçime gidelim, ortak karar alalım dediğinde bir uzlaşmaya dönüştürselerdi, ülke
Tabii tabii. Yani neyse, artık oralara girmeyelim. Ya ama güzel, güzel örnek.
bütün yakın siyasi geçmişte bunu çok tekrarlayabiliriz, elliler dahil.
darbeye gitmeselerdi.
Yani siyasetin bir mizah yanı vardır. O mizah yanını, e, ayarını, kıvamını e, sürdürebilmek çok önemli.
Ya tamam, güzel örnek yani, ona hiçbir itiraz etmeyelim de her zaman keşke öyle olsa, her dönemde öyle olmamış.
O hoşgörü hakim olsun.
Çok e, çatışmalı dönemlerde oldu.
Yani uzun lafın kısası Türkiye'de bütün söz, son cümle söz.
Peki, geçiyoruz. Konuyu değiştirmek istiyorum.
Bütün hakarete karşı olduğunu söyleyen kişiler, partiler, medya yazarları, televizyoncular keşke bunu her bunun herkes için geçerli olduğunu veya yalnız şu kişiye veya bu kişiye hakaret edildiği zaman ayağa kalkıp ortalığı vesveseye vermek yerine herkes için bu nezaketi isteme yerini rica ediyorum.
Peki, Bedri Baykam. Valla konuyu değiştiremiyorum iki saattir. De- Vaktimiz var mı ee, Onur? Peki.